Ha. Efendim şimdi e, kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, bir açıklaması oldu. E, C H P'li belediyeler muhalefet hayrına bir iş yapacaklarsa e, öncelikle S G K'ya olan borçlarını ödesinler dedi. Sonrasında Bakan Bey'e bir talimat verdi, Çalışma Bakanı'na. E, muhalefet belediyelerini bir silkeleyin dedi. Biraz silkeleyin talimatı verdi. E, bu silkeleyin talimatını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de borçlar.
Valla öncelikle şunu söylemek isterim. Ee, bu konuda ilk yaptığım basın toplantısında belediyelerin toplam borcunun yüzde dokuzu olduğunu söylemiştim. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu alacağının yüzde dokuzu belediyelere ait. Bunun da yarısı AK Partili belediyelere, yarısı C H P'li belediyelere ait. Örneğin Ankara'da AK Parti ve M H P'den Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçen belediyelerin borcu toplam iki milyar lira. Daha önce kimseyi silkelememişler. Onların bu şekilde borç yapmalarına izin vermişler. Ancak milli irade bu şekilde tecelli edince görüyoruz ki hala hazmedilememiş. Biz borçlarımızı ödemeye hazırız. Bir önceki durumu da biliyoruz. Ben bunu Sayın Cumhurbaşkanı'na da arz etmiştim. Kamu bankalarında bütün mevduatımız olmasına rağmen beş milyonluk teminat mektubunu dahi vermiyorlardı. İller Bankası'ndan bir kuruş alamadık. Dolayısıyla bizler de önceki dönemden gelen faizli borçları ödemek için S G K borçlarını ertelemek durumunda kaldık. Bu bir. İkincisi, gene basın toplantısında söylemiştim. E, belediyenin gayrimenkullerinde kullanan kamu kurumları var. Bunların mahsubu için vergi dairesi ve S G K ile de zaten görüşüyoruz. Ancak belediyemizden alacakları da var. Belediyemizden alacaklarına gelince hiç ses çıkmıyor. Belediyemizin de alacaklarını ödesinler, mahsuplaşalım. Bunlar çözülmeyecek şeyler değil. Ancak şu algıyı kesinlikle kabul etmiyorum. S G K'nın alacaklarının yüzde onu sadece belediyelerden, aşağı yukarı bir kat, bir trilyon alacağı var. Bunun yüzde onu belediyelerden, yüzde doksanı kimden? iki bin altıda çıkan yasa gereği bunları altı ayda bir açıklamaları gerekiyor. Hangi patronların alacaklarını almadılar? Hangi patronların alacaklarını erteliyorlar? Neden onları silkelemiyorlar? Belediyeleri silkelerlerse e, istiyorlar ki belediyeler direkt halka temas eden kuruluşlar olduğu için aslında halkı silkelemek istiyorlar. Bize hiçbir şey olmaz. Borcumuzu öderiz e, ama e, adil olmak lazım. E, takdiri ben artık Ankara halkına bırakıyorum. Diyeceğim odur.
Efendim bir sorumuz daha olacak. Suriye'deki gelişmeleri biliyorsunuz. İlçe belediye başkanları da Suriyelilerin e, yol ve nakliyatlarını karşılayacaklarını açıkladılar. E, bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya gördüğümüz kadarıyla öyle yoğun bir gidiş henüz yok. Ama e, gitmek isteyenlere tabii ki hepimiz destek oluruz, yardımcı oluruz. E, çünkü ülkemizin demografisi tehlike altında. Şimdiye kadar şöyle bir bahane vardı. Gittikleri zaman Esad'ın zulmü var. Şimdi Esad'ın zulmü falan kalmadığına göre gitmelerinin önünde hiçbir engel kalmadı. Hepimiz gitmeleri yönünde destek olmaya hazırız. Çok teşekkürler arkadaşlar.
Efendim, Yargıtay'ın bir kararı var Anka Park'la ilgili. Bu kararı siz nasıl değerlendirirsiniz?
Biraz önce öğrendim, usulü bir e, bozma. E, zaten firma iflas ettiği için geri dönüşü olmayan bir durumda firmanın hiçbir yetkisi orada kalmadı. İnşallah bahar aylarında orayı Ankara halkının yaptığımız anketler doğrultusunda istekleri gibi tamamen ücretsiz ve rekreasyon alanı olarak inşallah bahar aylarında Ankaralı ailelerin, gençlerin hizmetini açıyoruz. O da benim müjdem olsun. Hepinize teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkürler efendim.